Valla ekonomi var. Başka bir şey yok. Yani millet perişan, döviz zaten fırladı. 12-13'e vurdu. Benim kendi şahsım 2000-3000 euro benim borcum var. Evde uyurken ben borç altına giriyorum her gün. Yani insanlar perişan. Ama baktığımızda herkes memnun gibi görünüyor. Bana göre bu da vicdansızlıktır. Yani ben bir birey olarak bunu kabul etmem bu hükümeti. Ben mesela bu hükümeti bu ülkenin başına görmek istemiyorum. Tamamen siyasetten de bağımsız konuşuyorum. Yani herhangi böyle bir partiye körü körüne bağlı bir insan da değilim. Ama yani aklı başında olan, aklı yerinde olan her insanın bu hükümetin talan hükümeti olduğunu bilmesi lazım. Bu kadar basit yani. Hani ben içimi dökmek istedim. Onun için sizin yanınıza geldim. Yani benim düşüncelerim bunlar. Vicdanı olan, ahlakı olan, ahlak sahibi olan, vicdan sahibi olan hiçbir insan bu hükümetin peşinde koşmamalı. Bu günaha ortak olmamalı. Ben böyle düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Geçim zor olmuş. İşte geçinemiyoruz. Her şey pahalı şu an. Altın yükselmiş, dolar yükselmiş. He, vallahi her şey pahalı. Zor. Ne diyeyim? Allah yardımcımız olsun. O kadar.
Hiçbir işimiz yok. Niye işimiz var abi? Benim ne işim var euro abi?
Abi ben telefonumu göstereyim gideyim abi.
Sen şimdi bende... Abi sen telefonu kullandın 10 milyar paradır abi. Kullanma abi. 1 milyar telefonu kullan abi.
4 milyarlık telefon bile değil.
Ya mesela yani.
Burada 10 milyardır. Niye? Vergi yüzünden.
Abi öyle değil. Bak sen fikrin ayrı, benim fikrim ayrı. Ben biliyorum abi. Ben memnunum. Esnaf adam değilim.
Fikir değil, fikir değil. Bak gündemi soruyor, fikrini sormuyor.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Piyasada olan zararları biz kendimiz yapıyoruz. Esnaflar olduğu gibi yerinde denetim olmadığı için herkes kendinden zam yapıyor. Zam diye bir şey yok.
Abi sen boş ver onları, onlar bellidir.
Dolar çıkmış, euro çıkmış. Olsun çıksa ne olacak? Gene ayaktayız ya çok şükür. Var mı bir eksiklik? Ne oldu? Ya ekonomi işte bildiğiniz gibi yani dış güçlerin oyunlarıdır bu dolar euronun şeyi. Borsa yükseliyor. Ondan sonra icraatımız fazla veriyor. Durumu iyi gidiyor. Bakıyorsun borsa yükseliyor, dolar düşüyor. Yani bunun için insan bir düşünür ya. Bilmiyorum vallahi. Allah sonumuzu hayreda. Yani inşallah gene bu krizi atlatırız ya. Ne olacak? Biz gene Türk milletiyiz, ayaktayız. Elhamdülillah. Ne olacak biz? Biz her şeyi başarmışız şimdiye kadar. Bundan sonra da başaracağız inşallah. Ne olur dolar çıkarsa çıksın. Yarın da iner inşallah. Ne kriz var doğrudur. Yani şu anda kriz değil. Kriz demeyelim, pahalılık var. Kriz böyle de kriz oldu mu şirketler iflas eder. Ondan sonra ne bileyim bankalar kapanır. Bir şey olmaz. Kriz öyle olur. Şimdi dolar çıkmış kriz olur. Vay efendim niye kriz oluyor? Ya oluyor bazen dönüyor. Şimdi bütün dünya krizdedir. Bütün, 2 yıl biz şeyi atlattık biliyorsunuz pandemi. Şu anda bütün dünyanın gündeminde o var ama maalesef bizimki biraz değişiktir. Biz Türk milleti hiç sabırsızız. Hiç kimsenin gündeminde de her yerde var. Dolar her yerde yükseliyor. Bütün ülkelerde.
Her yerde bu pahalılık vardı şu anda. Benzin, mazot. Bizde de dolayısıyla bizde de aynı şekil oluyor. Yapabilecek bir şey yok. Allah sonumuza hayretsin. İnşallah güzel şeyler olur. Ülke biz hep bir gemideyiz. Hep birlik olalım. Hep beraber birlik olalım, dua edelim. Ülkemizi koruyalım. Ülkem bize hepimize lazım.
Dolarımız çok yükselmiş, öğrenciler açtır. Evlerin kirası olmuş 1,5 milyar. Kimin arkasını dönüyorsun diyor zam zam zam. Dün marketler abeleydi, yağ yok piyasada. Acız, öğrenciyiz, okula gidip geliyoruz, otobüs doludur. Bir şey yapamıyoruz ki. Ama yani şey yapacağız. İlerleyeceğiz inşallah. Allah'ın izniyle bu gençler ilerleyecek. Teşekkür ederim.
Akşam zam, sabah zam. Akşam bir şey alıyorsun, sabah geliyor fiyat değişikti. Bu nasıl olur? Ben 64 yaşındayım, kiradayım, öğrencilerim de var. Bu nasıl olur? İş yeri yok bizim elinde. Ne yapacağız bu iş? Zam eskide böyle değildi. Eskide zam olur normal. Geçen seneki torbanın unu aldım 130 milyonu. Şimdi bir tanesi 330 milyondur herhalde. İşte yarı yarısı. Nasıl olur bu? Fakir ortada kalır böyle kalsın. Nasıl büyük marketler açtı, ara sokaklarda bakkaliye var, hepsi kaldırdı. Fakir de ortada sıfır gider, zenginler yerde kalır. Kusura bakmayın.